Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Mesut Tatil Koyun içerisindeyiz değerli arkadaşlar. Bugün size üç artı bir ayrı mutfak, e, mustakil girişi, yola cephe, denize, yani şu anda bulunduğum plaja sadece ve sadece iki yüz metre mesafede. Tabii e, biraz sonra evi tanıtacağım. E, ben şimdi e, öncelikle hani denizi size göstermek istedim. iki yüz metre mesafede. Tabii deniz görmüyor. Evden çıkarken havlunuzu alıp iki yüz metre yürüyüp bu güzel plajdan yararlanabilirsiniz değerli dostlar. Çünkü e, hani çekime gittikten sonra da oradan ayrılacağım. Bugün dedim ki size şöyle güzel bir koyu tanıtmak istedim. Aynı zamanda birazdan da evin içerisine gideceğiz. Gördüğünüz üzere tabii kış sezonu bitti, artık yavaş yavaş yaza giriyoruz. İnce kum değerli arkadaşlar. İnce kumdur. Belediye tabii burayı temizleyecek. Ee, şahsen ben de bu koyu çok seviyorum. Denize girdiğim zaman, yani girmek istediğim zaman özellikle tercih ettiğim koylardan bir tanesidir. Tabii sığ denizdir. Yani yaklaşık iki yüz metre açılabiliyorsunuz. Boyunuzu aşmıyor. Güzel bir yer. Şimdi hep beraber evimize gidelim. Evimize sunumu sizlerle izleyicilerimize yapacağız değerli arkadaşlar. Evet değerli dostlar, şimdi sahili tanıttık elimizden geldikçe. Şu anda villamızın önündeyiz. Görmüş olduğunuz gibi Sinan kardeşime teşekkür ederim. Ee, binanın dış cephesini size detaylı bir şekilde anlatıyor. Hemen karşı tarafta siyah aracın olduğu yer ön tarafı, o binanın ön tarafı plaj. Gerçekten mükemmel bir plaj. Zaten e, elimden geldikçe tanıtmaya çalıştım. Şimdi hep beraber evimizin içerisine doğru gideceğiz. Evimiz üç artı bir, ayrı mutfak, e, bir tane e, ince uzun balkon, aynı zamanda geniş bir terası var. Terası da gördüğünüz üzere bordeks malzemeyle güzel bir şekilde pergülesi falan yapılmış. Şimdi e, yola cepheyiz. E, alanı Sinan kardeşim, Sinan şöyle bir yolu da bir göster. Böyle hani e, benim bir evim olsun. Benim bir evim olsun, sessiz sakin bir yerde olsun, denize yakın olsun, dinlenmek için derseniz aradığınız yer değerli arkadaşlar. Şimdi giriş kapısına doğru gidiyoruz. Tabi bahçe duvarı dijital seramiklerle kaplamış, üzerine alüminyum ferforje ve camlarla e, kapatmış. Giriş kapımız bu şekilde. Bahçe duvarın hem dışını hem içini dijital seramiklerle yapılmış. Ön veranda kısmına da güzel bir pergüle yapmış gördüğünüz üzere. Tabi e, bordeks malzeme kullanılmış, spot lambalar verilmiş. Az da olsa böyle bir bahçe alanımız var. Ne ekmiş arkadaşımız burada? Domates, biber, patlıcan tarzında fidelerini dikmiş. Burada da yararlanır. Aynı şekilde yan tarafta da e, e, güzel bir e, zebze olayı, yani zebze ekimi yapılmış. Şimdi sizin değerli vaktinizi fazla almadan içeri doğru gidiyoruz. Çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapıyı açar açmaz salonun içerisine giriyoruz. altmışa altmış porselen seramik döşenmiş. Led ışıklar verilmiş. Orta yere güzel bir avize yapılmış. Tabi altyapı kanalizasyon çalışması tamamen bitmiş.
İnternet, e, fiber bağlantısına kadar her şey hazır. E, tabii burada bir sürgülü kapımız var. Veranda kısmına çıkış. E, buraya da güzel bir alçı dekorasyonla televizyon ünitesi vesairesi yapılmış. Şimdi ayrı mutfak demiştim. Mutfak kısmına gidiyoruz. Mutfağımız gerçekten çok güzel. Hemen şöyle kapımızı açıyoruz. Mutfak kısmına geçiyoruz değerli dostlar. Tabii e, burada da bir sürgülü kapımız var. Veranda kısmına aynı zamanda pergülesi de mevcut gördüğünüz üzere. Buzdolabı yerimiz, fırın, set üstü ocak, aspiratör yeri ve bulaşık makinesi yeri. Tabii açık renk bir e, granit tezgahımız mevcut. Alın kısımlarında siyah porselen seramikle dizayn edilmiş. Mutfak kısmımız bu şekilde. Hemen şöyle e, olmazsa olmazlardan bir tanesi lavabo ve klozet. E, buraya e, hani zamanın çoğu e, şeyde geçiyor tabii, e, dışarıda geçiyor. Burada bir tuvalet alanı olması e, iyi. Şimdi yukarı doğru çıkarken bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Spot lambalarımız mevcut gördüğünüz üzere. Sensörlü bir şekilde yapılmış. Yukarıya çıktığımızda güzel bir hol alanımız var. Gördüğünüz üzere buraya işte vestiyer alanı vesaire bir şey yapabilirsiniz. Hemen iki tane odamız var. Ee, ben öncelikle banyoya geçeyim. Banyoyu size tarif edeyim. Gördüğünüz üzere geniş ferah bir banyo. İskanı alındı, kat mülkiyetine geçildi. Hiçbir eksiği yok. Siyah temper camla duşakabinimiz var. Çift açımlı vasıtas penceremiz var. Gördüğünüz üzere klozet, Hilton dolabı, gömme rezervi, Japar, mar Japar marka kullanılmış. Eksikleri var. Nedir eksik? Temizlik olsaydı daha güzel olacaktı. E, temizliği de en kısa zamanda yapılacak. Şimdi aşağıdan söylemiştim, bir balkonumuz var. Karşı kapı balkona çıkıyor. Ön tarafta da yine Fransız balkonumuz var. Son derece güzel, ideal bir yatak odamız. Gördüğünüz üzere led ışıklar beyaz konulmuş. Ortaya tekli avize, iç kapılar lake malzemeler. Hakikaten güzel. Şimdi ikinci odamıza geçelim değerli arkadaşlar. Elimizden geldikçe detaylı anlatmaya çalışıyoruz. İkinci odamızda gene ön tarafta ışık aydınlatma için güzel bir Fransız balkonumuz var. Led ışıklarımız var. Ortadaki avizemiz mevcut. Kalorifer tesisatlarımız mevcut. Evimizde hiçbir sıkıntı yok. Takdir edersiniz ki Miraç Emlak olarak en uygun portföyleri paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdi çatı katına çıkacağız. Gene sensörlü lambalarımız, korkuluklarımız e, devam ediyor. Yukarıya orta yerde de, yani merdiven için orta yerde de güzel e, şey yapmış. E, led ışıklar falan verilmiş. E, müştemilat kısmına çıktığımızda güzel bir hol alanımız var. Hemen üçüncü yatak odamızı da tanıtalım sizlere değerli arkadaşlar. Çatı yüksekliği yani üç kırktan başlıyor iki yetmişe e, eğim olarak. Çünkü imar yasası bu böyle. Ön tarafta da böyle yola bakan güzel Fransız balkonumuz mevcut. Gördüğünüz üzere son derece güzel bir yatak odası, çok kullanışlı. Şimdi ikinci genel banyomuz var. Burada neyimiz eksik? Ee, Hilton dolabı vesaire eksik. Duşakabin bu şekilde gelecek. Klozet alanımız burada. Hilton dolabımız da burada olacak. Onları da en kısa zamanda takmaya çalışacağız değerli arkadaşlar. Şimdi <laughs> ne yapıyoruz? Terasa geçiyoruz. Açabilirsek.
Evet. Çift açılımlı güzel bir kapımız var. Teras kısmına çıktığımızda gördüğünüz üzere pergülesi yapılmış bordeks malzemeyle gerçekten çok güzel olmuş. Yine altmışa altmış porselen seramik döşenmiş. Tabi televizyon ünitesi buraya konulmuş çünkü e, teras kısımları çok önemli. Yani tatil bölgesinde yazlık olarak düşünüldüğünde Didim'in sıcaklığı e, fazla oluyor. Yaklaşık kırk kırk beş derece sıcaklık oluyor. Zamanınızın çoğu teraslarda ve balkonlarda geçecek. Dolayısıyla çok geniş bir terasa sahibiz. Televizyon ünitesini buraya koymuş. Tabi isterseniz buraya bir mutfak tezgahı da adam e, şey yapmış. Mesela pis su gideri, temiz su giderini kullanmış. Buraya isterseniz bir tezgah da atabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün neredeydik? Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Takdir edersiniz plajını da gösterdik. Denize sadece ve sadece iki yüz iki yüz elli metre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir villa. Tabii e, bu fiyatlara kalmadı. Elimizden geldikçe de uygun paylaşmaya çalışıyoruz. E, dediğim gibi e, her yere yakın, ulaşıma e, problemi yok. E, doğayla iç içesiniz, denize çok yakınsınız. Sessiz, sakin bir bölgedesiniz. Villanın anlamı nedir? Yani bir villada oturduğunuzda sessiz, sakinlik çok önemli diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu güzel villanın fiyatı Bu güzel villanın fiyatı iki milyon sekiz yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. iki milyon sekiz yüz elli bin T L bu liste fiyatımız. Elbette pazarlığa açığız. Pazarlığımız söz konusu. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.